Musa, Selim. Şu artisti de alalım sorguya. Bir konuşalım. Bakalım neymiş derdi.
Bir derdim yok müdürüm.
Var var. Götürün şunu. Organize müdürüyle nasıl konuşması gerektiğini öğretelim şuna.
Emredersin. Sağ ol.
Sen çık Musa. Şu kamerayı kapatın bakayım.
Emredersiniz müdürüm.
Az daha gecikseydin Celal işi bitiriyordu.
Şüphelenmedi değil mi? Senin verdiğin böceği bizim de izlediğimizi anlamadı inşallah.
Ruhu bile duymadı.
Şimdi sana verdiğim sözü tutacağım Sarp. Coşkun denen o herifle aynı yerde kalacaksın. Öğren bakalım Umut hakkında ne biliyormuş.
Çok sağ olun müdürüm.
Ne demek Sarp? Sen tamam diyene kadar bırakmam onu, merak etme.
Kapıyı aç. Şimdi de sen gel bakalım.
Ya memur arkadaş, beni Celal'in adamıyla aynı hücreye koyma.
Organize desin. Bir şey olmaz burada sana.
Korkma. Benden sana zarar gelmez.
Güzelmiş.
Anlamadım.
Tuttuğun ritim diyorum. Güzel. Akılda kalıcı.
Ha, evet.
Benden korkmana gerek yok.
Arkadaş bak ikidir benden korkmana gerek yok diyorsun. Üçüncü sefer de söylersen harbiden korkmaya başlayacağım yani.
Seni bir süre önce internette görmüştüm. Sokak çocuklarıyla ilgili bir çete haberiydi.
Yok öyle bir şey kardeşim, bilmiyorum.
Eyvallah. Böyle haberler de benim ilgimi çekiyor işte. Bir kardeşim vardı. Küçükken kaybolan. Umut Yılmaz.
Ha, yazık. Ee, sonra ne oldu? Kardeşine yani.
Ne olsun birader? Kes lan mavrayı. Benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya bilmiyorum, ilgilenmiyorum kardeşim.
İlgileneceksin kardeşim. Var sende bir şeyler.
Ya neden bahsettiğini bilmiyorum. Derdini anlamıyorum.
Anlatayım derdimi. Eskiden Celal'in bir tetikçisi vardı. Metin Yılmaz. Duydun mu?
Yok.
Hapishanede öldü. Ben onun oğluyum. Sarp Yılmaz.
Şimdi söyle bakalım. Büyüğü mü alayım, ufaklığı mı?
Büyüğü al. Sarp'ı.
Ne yapıyoruz? Hangisini alıyoruz çocukların?
Ufaklığı.
Beni rahat bırakır mısın kardeşim? Bak polisleri çağıracağım ha.
Kes lan palavrayı. Sokak çocuklarıyla bir ilgin yok mu senin?
Yok.
Ulan sen eskiden Celal'in adamı değil miydin?
Hayır.
Umut Yılmaz diyorum sana. Kardeşim diyorum. Ne biliyorsan söyle yoksa buradan canlı çıkamazsın.
Ya bilsem söylerim diyorum. Bırak lan şunu. Lan. Ya bırak lan yakamı.
Siktir ya. Çıkarma sesini çökerim gırtlağına.
Ya kardeşini bilmiyorum.
Lan adamın Talip konuştu. Bilse bilse Coşkun bilir dedi. Vakti zamanında bu işleri yapmışsın.
Ya,
Söyle. Gördün mü kardeşimi, ne biliyorsun?
ya bir şey bilmiyorum. Talibi de bilmiyorum.
Güzel. Güzel. Talip'i bilmiyorsun demek. Güzel. Bu gece uzun olacak Coşkun. Sana benden korkma demiştim ama artık korkabilirsin. Konuş lan. Konuş, şu kapı açılana kadar geberip gidersin.
Ya sakinleş biraz.
Yanlış adama söylüyorsun sakinleş diye. Söyle ne biliyorsan.
Ya talibi malibi bilmiyorum. Kardeşin hakkında hiçbir fikrim yok.
Şimdi sağlam bir nefes al Coşkun. Bir daha alamayacaksın çünkü.
Sarp! Uzaklaş adamın yanından. Hemen ne yapıyorsun? Duymuyor musun? Uzaklaş adamın yanından dedim.
Seninle hesabım daha bitmedi.
Neymiş senin hesabın?
<coughs> Ya ne bileyim ne hesabıdır. Delidir.
Var sende bir şeyler var. Alacağım onları Coşkun.